Meb Kazanım Testi 15'i çözüyor olacağız bugün sizlerle birlikte. Konumuz ise veri analizi. Bu konuyla alakalı konu anlatımına ihtiyacınız varsa sağ üst köşeye sizler için linki bırakıyorum. Oraya tıklayarak veri analizi konusunun konu anlatımına, farklı örneklerin olduğu videoya ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi ilk soruyla başlayalım bakalım. Bu sorular Milli Eğitim Bakanlığı'nın web sitesinde PDF olarak mevcut. Oradan sorulara ulaşabilir, PDF olarak indirip yazıcıdan da çıktı alabilirsiniz. Eğer burada iyi okunmuyorsa sorular, dediğim gibi oradan da ulaşabilirsiniz. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki daire grafiğinde 24 kişilik bir sınıftaki öğrencilerin sayılarının yetiştirme kursunda seçtikleri derslere göre dağılımı verilmiş. Bakın fen bilimleri var, matematik var ve Türkçe var. Şöyle gösterirsek eğer. Türkçenin derecesi nasıl belirtilmiş bakın burada dik olarak belirtilmiş. Demek ki Türkçe 90 derecelik bir açıya denk geliyor. Matematik 120. Fen bilimleri için şurada şu an derece yok ama bulabiliriz. 360 derece tamamı olduğuna göre. Bu Türkçe ve matematiği çıkartarak fen bilimlerini de bulabiliriz. Peki ne soruyor bize? Grafiğe göre fen bilimleri kursunu tercih eden öğrenci sayısını soruyor. Peki o zaman öncelikle neyi bulalım? Bir derecesini bulalım ki sonra sayısını bulabiliriz. Şimdi Türkçe için 90 derece demiş. Peki matematik için 120 derece demiş. Tamamı ne kadardı bunun? Önce bunu bir toplayalım. 0, 11, 210 derece. Peki bu daire grafiğinin tamamı 360 derece olduğuna göre 360'tan 210'u çıkartırsam 150 derece ne için kalacak bana? Fen bilimleri için. O zaman fen bilimleri için aslında benim açım 150 dereceymiş. Peki orantıyı nasıl kurayım? Nasıl bir orantı yapayım? Şimdi tamamı verilmiş mi? Bakın verilmiş. Daire grafiğindeki 24 kişilik bir sınıf diyor. Yani 24 kişi sınıfın tamamı 360 derece ile ifade ediliyorsa 150 derecelik bir açı acaba kaç kişiye denk gelecektir diye bir orantı kurabilirim. Peki bu orantıyı nasıl yapacağım? İçler dışlar çarpımı yapmam gerekiyor. 24 çarpı 150 bölü 360 yapmalıyım. Bakın içler dışlar karşılıklı çarpıyorum. 24 çarpı 150 eşittir 360 çarpı x. Yani buradan demek istediğimiz 24 çarpı 150 bölü 360. Peki sıfırları sadeleştirelim. Şimdi 36'da 12 3 kere var. 24'te 12 2 kere var. 15 ile 3 sadeleşiyor bakın. 3'te 3 bir kere. 15'te 3 5 kere. Ne kaldı yukarıda? 2 ve 5 kaldı. 2 kere 5 10. Demek ki 10 kişidir diyebiliriz. Doğru cevap burada A seçeneği olacak.
İkinci sorudayız. Şimdi ikinci soruda bakın bir tane sütun grafiği verilmiş. Önce soruyu bir anlamaya çalışalım. Diyor ki sütun grafiğinde bana çalışma saatleri verilmiş burada. Çalışma süreleri saat olarak. Burada da makineler verilmiş. Yani demek istiyor ki mesela K makinesi, bakın sütunu takip edelim, 6 saat çalışıyor. L makinesi sütunun bittiği yerde dönüp bakıyorum 4 saat çalışıyor. M makinesi sütunun bittiği yere kadar geldim, 8 saat çalışıyor. Bütün makinelerin çalışma süreleri verilmiş. Soruda ise diyor ki bu sütun grafiğini biz eğer daire grafiğinde gösterseydik aşağıdaki seçeneklerden hangisi olurdu diye soruyor. Şimdi elimizdeki bilgileri yazalım. Ne var? K makinasının 6 saatte çalıştığını biliyorum. L makinasının 4 saatte, M makinasının ise 8 saat çalıştığını biliyorum. Peki şimdi ben bu bilgileri nasıl daire grafiğine çevirebilirim onu düşünelim. Bir kere tamamını biliyor muyum? Önce ona bakalım. Evet, tamamını bulabilirim değil mi? Bütün makinelerin çalışma saati toplamda ne olacak? 6, 4, 8. Yani 18 saat olacak tamamı. O zaman şöyle diyebilir miyim? 18 saat, yani bütün hepsinin tamamı 360 derecelik bir açıyla gösteriliyorsa. Şimdi mesela gelelim A seçeneğine. Bakın L'yi vermiş. Görüyor musunuz A seçeneğinde? L neydi? Kaç saatti? 4 saat. O zaman 4 saat acaba kaç derecelik açıyla gösterilir? Bakalım. Pratik yolla yapalım. 18'i kaçla çarpıp 360 buluyorum. 18'i 2 ile çarparsam 36 olur. Demek ki çarpı 20 yapmam gerekiyor. O zaman 4 saat çarpı 20 yaparsam 80 dereceye denk gelir. L 80 derece olmalı. Bakın burada L'yi 60 vermiş. A seçeneği kesinlikle olamaz. Başka L veren var mı? Yok. O zaman B'ye geçelim. Peki B ise bize M açısını söylüyor. Şimdi hemen ona bakalım. Bu arada yine bir hatırlatma. Bu pratik yolu hatırlamayan arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapacak. 4 çarpı 360 bölü 18 yapması gerekiyor. Şimdi M'ye bakalım. Yine toplam 18 saatlik bir çalışma makinasının, makinaların 360 dereceyle gösteriliyorsa bakın M 8 saatte. O zaman 8 saat acaba kaç dereceyle gösterilir? Yine pratik yöntem, burası çarpı 20 olduğuna göre burası da çarpı 20 olmalı. 80 çarpı 20 160 derece olmak durumunda. Oysa bize burada bakın ne vermiş? 60 derece vermiş. B seçeneği de doğru değil. Bakın yine burada C seçeneğine gelelim. M açısı, M makinasını biz 160 bulduk. Burada 120 vermiş. O zaman C de kesinlikle doğru değil. Doğru cevap D olacak ama onu bir bulalım bakalım.
K makinesinden bahsediyor. Hemen yazıyorum yine. Toplam 18 saatim 360 derecelik bir açıyla gösteriliyorsa K makinesi bakın 6 saatti. O zaman 6 saat acaba kaç dereceyle gösterilmeli? Yine pratik yöntem. Burası çarpı 20 olduğuna göre burası da çarpı 20 olmalı. 60 çarpı 20 120 derece. Bakın seçenekte de 120 derece olarak gösterilmiş. Yani doğru cevap D seçeneği olacak. Dediğim gibi pratik yöntem aklına gelmeyenler için ne yapacaklar? İçler dışlar çarpımı yapılacak. 6 çarpı 360 bölü 18 yapılması gerekiyor. Üçüncü sorudayız. Bize burada bir veri grubu verilmiş. Orta değeri soruluyor. Medyan soruluyor bize. Ne yapıyorduk bunu bulmak için? Konu anlatımından hatırlayalım. Önce sayıları küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe dizmemiz gerekiyordu. Şimdi bütün sayıları buraya bir alalım. Çünkü tekrar aynılarını iki kere yazmamamız lazım. O yüzden her yazdığımızın üzerini çizelim ki büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe dizerken bir hata olmasın. Şimdi küçükten başlayalım. 2 tane 5 var. O zaman 5, 5 dedik. Sonra 7 geliyor. Bakın 6 yok. Kaç tane 7 var? 1, 2, 3 tane 7 yapmamız lazım. 1, 2, 3 tane 7 yaptık. Sonra bakın 2 tane 8 var. 8, 8. 2 tane 9 var. 9, 9. Sonra da 10 ve 12 var. 10 ve 12. Şimdi küçükten büyüğe dizdik. Sayalım bakalım kaç tane benim burada şu an terimim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 terim olduğuna göre 11 tek sayı değil mi? Tek sayı ise eğer ne yapıyordum? 11'i 2'ye bölüyorum. Nedir 11'i 2'ye bölersem 5,5 değil mi? 5'ten sonraki terimi alabilirim. 1, 2, 3, 4, 5. Bak 5 terim buradan, 5 terim de buradan. Gördünüz mü? Ortadaki terim 8 oldu. Yani doğru cevap B olacak. Eğer tek olmasaydı ne yapacaktım? Hatırlayalım. Çift olsaydı ne olacaktı? O zaman ortada iki tane sayı olacaktı. O iki sayının ortalamasını alarak medyanı bulacaktım. Dördüncü sorudayız. Bakın bize bir tablo verilmiş dördüncü soruda. Öğrencilerin yaşlarına göre dağılımı. İşte 12 yaş öğrenciden 5 adet var. 13 yaşındaki öğrenciden 7 kişi var. 14 yaşından 2 kişi var gibi. Ne soruyor bize? Tepe noktasını soruyor. Tepe değerini yani mod soruyor bize. Peki nasıl buluyorduk? Mod veya tepe değeri ne demekti? En çok tekrarlanan değer demekti. Zaten bakın burada bize en çok tekrarlanan değeri vermiş. 7 tane 13 var. Yani 13 sayısı 7 kere tekrarlanıyor. Dolayısıyla buranın tepe değeri 13 olmalı. Yani doğru cevap C seçeneği olacak.
Beşinci sorudayız. Beşinci soruda bakın bir sütun grafiği verilmiş bize. Önce grafiği anlamaya çalışalım. Der ki bize çözülen soruların sayıları. Yani bu grafikte 5 gün boyunca bir öğrencinin çözmüş olduğu soru adedini gösteriyor. Mesela bakalım pazartesi günü sütunu takip ediyorum. Bittiği yerde baktım 7 tane soru çözmüş. Salı günü takip ediyorum. Bittiği yere bakıyorum 3 tane çözmüş gibi. Bu şekilde bize bir grafik verilmiş. Peki ne soruyor? Grafiğe göre hangi gün çözülen soruların sayısı ortalama çözülen soru sayısına eşittir? Şimdi o zaman benim ne yapmam lazım? Bir kere ortalama bulmam gerekecek. Önce tek tek yazalım. Pazartesi günü kaç tane soru çözülmüş? Hemen bakıyoruz. 7 tane. Tamam. Salı gününe bakalım hemen. 3 tane. Okey. Çarşamba günündeyiz. Çarşamba 4 tane. Peki. Perşembe, pazartesiyle karışmasın, per diyelim ona. Perşembe günü 5 tane ve son olarak cuma günü de kaç tane? 6 tane soru çözmüş. Tamam, bunları biliyoruz. Şimdi bana ne lazım? Ortalama. Peki ortalama formülüm neydi? Ortalama eşittir. Önce verileri topluyordum. Sonra veri adedine bölüyordum. Şimdi verileri toplayalım. Bakın 7 var, 3 var, 4, 5 ve 6 var değil mi? Bütün günlerin her gün kaç tane kitap okuduğu var. Peki toplam kaç veri var burada? 1, 2, 3, 4, 5 veri var. O zaman bunu 5'e bölmem gerekecek. Şimdi toplayalım. 7 artı 3, 10. 4 daha 14, 5 daha 19, 6 daha 25. 25 bölü 5, 5. Peki şimdi ortalamam 5. Ne soruyor bana? Hangi günle eşittir diyor ortalama. 5 kitap okuduğu hangi gün vardı bakalım buraya. Perşembe günüydü değil mi? O zaman ortalamam 5, Perşembe de 5. İkisi birbirine eşit. Cevap Perşembe olmalı. Yani C seçeneği doğrudur. 6. sorudayız. Şimdi 6. soruya geçmeden önce bir hatırlatmam olacak. Sağ üst köşeye size bir link bırakıyorum. Veri analizi ile alakalı beceri temelli soruların linki. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu bu testler sizleri şimdiden LGS'ye hazırlıyor ve içi tamamen yeni nesil sorulardan oluşuyor. Mutlaka o teste de göz atmanızı öneriyorum. Şimdi 6. soruya bakalım. Nisa'nın bir günde çözdüğü 90 sorunun derslere göre dağılımı verilmiş. Bakın 90 soru çözüyor. Toplam soru adedim belli. Toplam soru adedi 90. Bunu bize vermiş. Tamam. 90 adet. Sonra bir de dağılımı vermiş. Demiş ki 80 derecelik fen bilimlerinden çözüyorum. 60 derecelik İngilizce çözüyorum. Bakın matematik ve Türkçe de çözüyor ama dereceleri şu an bize belirtilmemiş. Peki ne diyor soruda? 25 tane matematik sorusu çözdüğüne göre kaç tane Türkçe sorusu çözmüştür?
Şimdi şöyle bir bakalım. Matematiğin derecesini bilmiyorum. Türkçenin de derecesini bilmiyorum. O zaman matematik ve Türkçeden yola çıkamam. Nereden yola çıkabilirim? İngilizceden veya fen bilimlerinden yola çıkabilirim. Nasıl yola çıkacağım? Şöyle. 80 derece fen bilimleri, 60 derece İngilizce. 80 artı 60, 140 derece yaptı. O zaman matematik ve Türkçe'ye kaç derece kalıyor? Tamamı 360 derece olduğuna göre 360'dan 140'ı çıkarırsak 220 derece kalıyor. Şimdi bu 220 hem Türkçe için hem matematik için, ikisi beraber ayrı ayrı vermemiş. O zaman ben şimdi Türkçe ve matematiği kişilerini, Türkçe ve matematik çözen kişi adedini toplam olarak bulabilirim. Bulalım. Nasıl bulacağız? Hemen yapalım. Şimdi elimde toplam soru var. 90 adetti değil mi? O zaman diyebilirim ki 90 adet toplam sorular 360 derece ile gösteriliyorsa 220 dereceye acaba kaç tane soru denk gelecek? Değil mi? Orantımı kurdum. Şimdi orantıyla çözmek istersem 220 çarpı 90 bölü 360 yapmam lazım. Pratik yöntemle yapalım. Bakın ne olmuş burada? 90'dan 360, 360'tan 90'a gelirken bölü 4 yapmışım değil mi? 360'ı 4'e bölmüşüm, 90 elde etmişim. O zaman aynı mantıkla 220'yi 4'e bölersem 55 olacak. 55 adet elde etmiş olacağım. Ne buldum ben şu anda? Türkçe ve matematik buldum. Türkçe ve matematik toplamda 55 kişiler. Tamam, bakın demişti ki Nisa 25 tane matematik çözdüğüne göre, yani şurası 25 ise Türkçe'ye ne kalır? 55'ten 25'i çıkartırım, bulurum değil mi? 55'ten 25'i çıkarırsam 30 soruda neye kalıyor? Türkçe'ye kalıyor. O zaman doğru cevap burada A seçeneği olmak durumunda. 7. sorudayız. Aritmetik ortalama ile alakalı bir soru. Aritmetik ortalaması 24 olan 5 sayıya hangi sayı eklenirse bu 6 sayının aritmetik ortalaması 27 olur. Şimdi ilk cümleyi bir yazalım. Aritmetik ortalaması 24 olan 5 sayı. Şimdi 5 tane sayı var, bilmiyorum. A, B, C, D ve E olsun. Bu 5 sayıyı topladım. Sonra 5'e böldüm. 5'lerim var ya. Kaç buldum? 24 buldum. Şimdi diyor ki aynen bu dursun diyor. A, B 5 tane sayım dursun. D, E hepsi dursun. Ben buna diyor bir sayı daha ekleyeyim. F sayısı olsun bu, bilmiyorum kaç olduğunu. Ve bunun diyor kaça bölmem lazım şimdi bunu bakın. Yukarısı 6 terim oldu. 6'ya böldüğümde ortalamam 27 olsun diyor. İşte bizden istediği bu. Peki şimdi benim elimde şu F'yi bulmam lazım değil mi? Bu 6 sayının aritmetik hangi sayı eklenirse, yani şu F'yi bulursam sorunun cevabını çözmüş olacağım. Peki benim elimde A, B, C, D, E bu 5 sayının toplamı var mı? Var mı? Bir bakalım yukarıya. Bakın buraya. İçler dışlar çarpımı yaparsam aslında bu A, B, C, D, E'nin toplam neye eşit? Bunun paydasını 1 olarak düşünürsek 24 çarpı 5'e eşit değil mi? 24 ile 5'i çarpalım.
120. O zaman aslında şu A, B, C, D, E aslında 120. O zaman şimdi bunu tekrar yazalım bakalım. Ne olacak? 120 artı F sayısı bilmiyoruz. Bölü 6 eşittir. 27 bölü 1. Bunun paydası 1. Neden böyle yazdım? Çünkü yine içler dışlar çarpımı yapmam lazım. Peki 1 ile burayı çarptığım zaman hiçbir şey değişmeyecek. Burası yine 120 artı F. Peki 120 artı F kaça eşitmiş? 27 çarpı 6'ya. 162 çarptığımız zaman. Buradan F'yi nasıl bulacağım? 120 ile neyi toplarsam 162 olur. Ne yapmam lazım F'yi bulmak için? 162'den 120'yi çıkartmam gerekiyor değil mi? 42. Cevap 42 olacak. Yani D seçeneği doğrudur. 8. sorudayız. Bakın bize bir çizgi grafiği verilmiş. Hemen grafiği anlayalım. Kırmızıyla çizilen A firması, siyahla çizilen B firması ve her birinin ürünleri, sattıkları ürün sayıları verilmiş bize. Bin cinsinden. İşte Mayıs ayında 10 bin, 20 bin, 30 bin, 40 bin şeklinde gösteriyor. Peki ne soruyor bize? Grafiğe göre iki firmanın sattığı ürünlerin sayıları arasındaki fark hangi ayda en fazla olmuştur diye soruyor. O zaman Mayıs ayı için bakalım hemen. Mayıs ayı için kırmızı olan A firmasıydı. Bakın 20 tane satmış, görüyorsunuz şuradan. 20 bin. Peki diğeri 50 bin satmış. Yani 50 eksi 20 dersek 30 bin aralarındaki fark. Peki Haziran ayına bakalım. Haziran ayında kırmızı olan 30 bin satmış. Mavi olan 10 bin satmış. 30 eksi 10 aralarındaki fark 20. Peki Temmuz ayına geldik. Hemen bakıyoruz. 10 bin biri, diğeri 20 bin. Yani 20 eksi 10'dan aralarındaki fark 10. Son olarak Ağustos ayına bakarsak eğer biri 30 bin satmış, diğeri 40 bin satmış. 40 eksi 30 aralarındaki fark 10. Ne zaman aralarındaki fark en fazla? 30 ile Mayıs ayında. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneği olacak. Burada grafikte tek tek bakıyorsunuz. Bakın noktaya geliyorum. Kırmızı. Hemen solundaki sayıya bakıyorum 10. İşte şuradaki noktaya geldim. Solundaki sayıya baktım 40. O şekilde belirledim bunları. 9. sorudayız. Yine bir çizgi grafiği verilmiş. Bakın zamana göre dağılım çizgi grafiği. Bir ilin sıcaklık değerleri günlere göre dağılmış. Mesela pazartesi günü bakın noktaya geldim. Karşısına baktım 10 derece. Salı günü hemen grafikteki noktaya geldim. Karşısına baktım 20 derece gibi. Ne diyor bize? Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi A seçeneğiyle başlayalım. En sıcak gün cumadır diyor. Şimdi bakalım sıcaklık en sıcak 25 derece. Baktığım zaman evet gerçekten cuma günü. O zaman A seçeneği doğru. Peki B seçeneği pazartesi ve perşembe günlerinin sıcaklığı aynıdır diyor. Bakalım pazartesi 10, perşembe 10. Evet doğru. B seçeneği de doğru olacak. C'ye bakalım. 5 günün ortalama sıcaklığı 16 derecedir diyor. Şimdi ortalamayı hesaplamamız lazım. Nasıl hesaplayacağım? 5 günü önce bir toplayalım bakalım. Pazartesi 10.
Artı salı günü 20 artı çarşamba günü 15. Perşembe günü bakın noktaya geliyorum, karşısına geliyorum 10. Cuma günü de en sıcaktı 25. Hepsini toplayıp kaça bölmem lazım? Burada kaç terim var? 5 terim var. 5'e bölmem gerekiyor. Peki toplayalım bakalım. 20, 10 daha 30, 45, 55, 80. 80 bölü 5 yapmalıyım. O da gerçekten 16. O zaman C seçeneği de doğru. Bu durumda D seçeneği yanlıştır diyoruz. Pazartesi ve salı günleri arasındaki sıcaklık farkı en fazladır. D seçeneğini işaretliyoruz doğru cevap için. 10. sorudayız. 10. soruda bize bir tablo vermiş bakın burada. Bir takım markalar var. K, L, M, N ve bu markaların üretim sayıları var. Otomobil üretim sayıları. İşte K markasından 5000 adet üretiliyor. L markasından 15.000 adet gibi. Bu tablonun bize sütun grafiği aşağıdakilerden hangisi sütun grafiği olarak gösterilmiştir diye soruyor. Şimdi sütun grafiklerine baktığımızda dikey olarak gösterilen eksende üretim sayılarını görüyoruz. 0, 5, 10, 15 diye 1000 cinsinden. Yatay eksende ise markaları görüyoruz. O zaman şimdi hemen B seçeneğine bir bakalım. K markası 5000 adetti. Dolayısıyla 5 olmalı. Bakın K 5'te gördüğünüz gibi. L 15.000'di. O zaman L de 15'te doğru. M 10.000'di. M'nin sütununa geldiğimizde bakın 10'da olduğunu görüyoruz. N ise 25.000'di. Bakın o da 25'in karşısında. Yani burada doğru cevap B seçeneği olacak. Üretim sayıları bakın parantez içinde 1000 demiş. Yani buraya uzun uzun 25.000, 20.000 yazmıyor. Sadece baştaki haneleri yazıyor. 3 0 atıyor yani. Siz okurken o şekilde okuyorsunuz. Buna 25'e geldiğinizde 25.000 diye okuyorsunuz. Evet, bu soruda doğru cevap B seçeneği olacak. 11. sorudayız. Yine bir daire grafiği ile alakalı soru. Aşağıdaki daire grafiğinde bahçedeki ağaçlar verilmiş. Bakın bir bahçede 100 derecelik olan açıda vişne ağaçları gösterilmiş. 60 derecede kayısı ağaçları, diğer tarafta ise elma ağaçlarının dağılımı verilmiş. Ne soruyor bize? Bahçede 20 vişne ağacı bulunduğuna göre kaç tane elma ağacı vardır diye soruyor. Şimdi önce elimizdeki bilgileri bir yazalım. Vişne 100 dereceyle gösterilmiş. Kayısı ise 60 dereceyle gösterilmiş. Peki elmanın derecesini vermemiş ama biz bulabiliriz. Nasıl bulacağım? Tamamı 360 derece olduğuna göre 160 daha 160'ı çıkartırsam eğer 200 kalır değil mi? O zaman elmalar 200 derecedir diyebiliriz. Peki şimdi diğer orantıya geçelim. Bakın bahçede 20 tane vişne ağacı varmış. O zaman şöyle diyebilirim. 20 adet vişne bakın 100 dereceyle gösteriliyorsa elmaları soruyor değil mi bize? Elmalar 200 derece ise O zaman bu kaç adede denk gelecektir? Değil mi? Orantımı kurdum. 20 adet 100 dereceyle gösteriliyorsa kaç adet? Bakın elmalara 200 dereceyle gösterilir. Peki pratik yöntemle yapmak istersem nasıl yapıyorum? Hemen şuradan bakalım. 100'den 200'e geçmek için çarpı 2 yapmış. O zaman burayı da çarpı 2 yaparak 20 çarpı 2'den 40'tır derim. Doğru cevap C seçeneği diye işaretlerim. Ama bu pratik yöntemi aklına getiremeyen arkadaşlar ne yapacaklar? İçler dışlar çarpımı yapacaklar. 20 çarpı 200 bölü 100 yapmaları gerekiyor. 2 0 sadeleşir. 2 çarpı 20'den yine 40 bulmuş oluruz. Testin son sorusundayız. 12. sorudayız. Bize burada bir veri grubu vermiş. Bu veri grubundan diyor 15 çıkarılırsa aşağıdakilerden hangisinde bir değişiklik olmaz? Şimdi soruya bakalım. Bir kere baktığım zaman ortanca ne demekti? Tam ortadaki değer demekti. Tepe değer neydi? En çok tekrarlanan değer. Aritmetik ortalamayı biliyoruz. Hepsini toplayıp terim sayısına böleceğiz. Açıklıkta en büyük sayıyla en küçük sayı arasındaki farktı. Şimdi bakın burada 15'i çıkardığınız zaman ne değişmiyor? Şimdi tepe değer en çok tekrarlanan sayı. Hangisi şu an burada en çok tekrarlanan? 13 değil mi? Siz 15'i çıkardığınız zaman ne olacak? Yine en çok tekrarlanan sayı 13 olacak. Demek ki tepe değerim kesinlikle değişmiyor. Cevap B seçeneği. Şimdi ortanca değere bakın. Burada kaç terim var? 2, 4, 6, 7 tane var. Böl 2'ye 3,5 değil mi? Yani 3 terim baştan, 3 terim de sondan, ortadaki terimim 13. Siz 15'i çıkardığınız zaman bir kere ortadaki terim 13 olmayacak. Otomatikman değişecek. Ortada 2 terim olacak, ikisinin ortalamasını alacağım. Açıklık dediğim en büyük sayı ile en küçük sayı arasındaki farktı. Şu an en büyük sayı 15. 15 eksi 9 başka bir sayı. 15'i çıkardığınız zaman en büyük sayım 13 olacak. 13 eksi 9 başka bir sayı. Aritmetik ortalamanın değişmemesi gibi bir durum söz konusu olamaz. Çünkü şu anda yaptığımız bir toplamı 7'ye bölmekle 15'i çıkarıp toplamı 6'ya bölmek tabii ki birbirinden farklı olacak. Kesinlikle tepe değer değişmiyor. Sebebi de en çok tekrarlanan sayı 13. 15'i çıkarınca da hala en çok tekrarlanan sayı 13. Dolayısıyla doğru cevap burada B seçeneği olacak.
Bu videonun senin için faydalı olduğunu düşünüyorsan arkadaşlarınla paylaşmanı rica ediyorum.